Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftadayız. Umarım iyisinizdir. Yay burçları da öyle. Onlar için kapattım falımı. Yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yaylar. Birileriyle, aile bireylerinden birileriyle böyle ağız dalaşına girebilirsiniz. Bu daha çok böyle bir kadınla yapacaksınız bunu. Bir ağız dalaşı varmış gibi geliyor. Yani bir sözlü bir atışma var. Aileden birileriyle, hanenizden, bu hanenize olacak bir durum sanki. Bunun dışında H, U, Y harfleri çıkmış, N harfi çıkmış. Bu harflerden birinden haber alıyorsunuz ama güzel bir haber, sevinçli bir haber alacaksınız. Yalnız bu sanki böyle bu hafta itibariyle sizde bir böyle özgüven gelecek, kendinize olan güveniniz gelecek. Eğer böyle bir güven anlamında böyle bir kendinizi güçsüz hissediyorsanız o güveni toparlıyorsunuz sanki. Bazı şeyler elde edeceksiniz çünkü. Yani bazı başarılar olabilir, bazı destekler alabilirsiniz. Yani size bir güven gelecek açıkçası bu hafta itibariyle. Sanki böyle bir yani böyle kendinizi iyi hissettirecek bu. Çünkü bir takım böyle sıkıntılar yaşamışsınız ya da böyle biriktirmişsiniz bir şeyi veya bir davanız varsa o davayı siz kazanabilirsiniz. Yani işte başardım diyeceğiniz olaylar olacak hayatınızda. Güçleniyorsunuz, destekleniyorsunuz. Bir de beyaz tenli böyle suratı incecik, böyle zayıf gibi birinden haber alıyorsunuz. Yüz yuvarlak bir suratı yok bunun. Daha böyle küçük ve oval gibi geldi bana suratı. Etli bir suratı da yok ama bunu böyle birinden bir haber var. Aile büyüklerinden sağlık sorunu olan biri varsa buna böyle bunun böyle bir gündemi olabilir ya da işte tekrar bir rahatsızlığı nüksedebilir. Sanki böyle büyük birisi bu. Çocukları olan bir yay burcuysanız, yani çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili bir durum da olabilir. Belki onun okul hayatı, belki işte başka bir durumu, işte bilmiyorum bunun neyle ilgili ama bir çocuğu, yani çocuğunuzu böyle tutup böyle alıyorsunuz, böyle sanki böyle siz ilgilenmek zorunda kalacaksınız. Siz koşturacaksınız. Böyle bir durum var.
Eğer bir yay burcu olarak evliliğiniz kötü gidiyorsa, çocuğunuz varsa çocukla ilgili paylaşılamama durumu var. Veya işte ayrıldınız, işte belli bir süre sizde, belli bir süre orada, böyle orada bir aksilik yaşayabilirsiniz. Sanki böyle bir çocuk, o çocuğun arada kalması siz de onu böyle çekiştiriyormuşsunuz gibi geldi. Ya da bu şu da olabilir, böyle ufak bir rahatsızlık geçirir, hastaneye götürmek zorunda kalırsınız. Bu da olabilir. Veya dediğim gibi bir okul hayatıyla ilgili hani telaşınız var ama burada sanki böyle biraz telaş varmış gibi gördüm. Gitmek istediğiniz bir yer mi var hayalinizde? Görmek istediğiniz bir yer mi? Ya da gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz birisi mi var bilmiyorum ama bir düşünce içerisindesiniz. Ama bu düşündüğünüz kişi ile aranızda mesafe var, uzaksınız. Ya ayrılmışsınız ya da gerçek anlamda bir yol farkı var aranızda ve bu kişiyle bir şey durumunuz olacak. Sanki böyle bir aa işte ben de seni düşünüyordum, ben de seni düşünüyordum deyip böyle bir an ya o siz geliyor sizin yanınıza ya siz oraya gidiyorsunuz, bir şey olacak, sürpriz gibi bir şey. Sanki böyle bir durum var. Bir de kutlamanız var sevgili yaylar. Yani demin de dedim ya hani bir şeyi zafer kazanacaksınız bir çekişmeden sonra, böyle bir kutlamanız olacak yani. Birisi var. Konuşmak istiyorsunuz, konuşmuyor. Duvara toslamış gibisiniz. Yani ne bileyim ya bir şeyi çözmemiz lazım ya, gel konuşalım ya da bir konu var ortada, bir durum var. Hani bu belki hani evliliğiyle problem yaşayan yay burçları için de geçerli olabilir. Hani ayrılacaksınız, adam ya da kadın konuşmuyor, telefona bakmıyor, cevap vermiyor. İşte davayla ilgili konu uzayan bir şey var ama böyle bir taraf böyle bir gerçekten insanı çıldırtacak türden birisi. Hani gel ya oturup konuşalım hadi, bitecekse bitsin, devam edecekse etsin, hani böyle bir netlik istiyor bir taraf. Diğer taraf kaçak göçek. Yani diğer taraf ya zorluk çıkarmaya çalışıyor ya normal birisi değil <laughs> ruh hali olarak. Yani böyle bir durum var ya da işte bencilce davranışları var, narsist bir kişilik de olabilir. Böyle bir durum var. Sanki hakikaten böyle bir Gel konuşalım, gel şunu yapalım falan. Hani gel ya halledeceksek gel şuraya bir imza atılacaksa atalım. Bu her şey olabilir aslında, hayatınızdaki her durum. Yani böyle yok yani duvara toslamış gibi şey birisi. Duygusuz da birisi sanki bu ya. Böyle bir hani ben kendimi düşünmeliyim. Hani o umurumda değil yani başkaları. Biraz öyle bir durum var. Küçük küçük paralar kazanıyorsunuz ya küçük böyle farklı farklı işler yapıyorsunuz ya da gelirleriniz olacak sizin. Böyle ek gelirler elde edebilirsiniz belki de. Ya da o şekilde çalışıyor olabilirsiniz. Yani hani devamlı değil de sanki böyle iş olunca çalışılır ya. Eğer öyle bir mesleğiniz varsa hani bir öyle hani iş olunca gidiyorum gibi bir mesleğiniz varsa burada bir hızlanma olacak. Yani daha çok aranmaya başlayacak. Gel şu iş yapalım, gel bunu yapalım falan böyle bir durum. Yani size ihtiyaç olacak. Belki de bir dediğim gibi bir meslek sahibi olduğunuz için böyle bir şey talep edilebilir. Yani küçük küçük işler var veya işte ne bileyim ek gelirler mi elde edeceksiniz bilmiyorum. Yani haneye gelecek olan paralar var. İrili ufaklı. Çok çok büyük paralar değil ama bu. Kilolu tıknaz bir kadından haber alıyorsunuz. Bu kadından alacağınız haber sanki böyle telefonla alacaksınız bu haberi gibi. Yani yüz yüze değil de ama bu sizi çağıracak mı? Bir şey mi isteyecek sizden? O yüz yüze geleceksiniz ama böyle ilk şeyinde böyle sizi arıyor herhalde ya da bir haber mi iletiyor? Bir arama durumu mu ne var? Böyle bir konu var. Ama bununla bir şekilde yüz yüze geleceksiniz. Yüksek katlı bir bina var. Yani böyle bir binada böyle bir binada oturuyorsunuz. Yüksek katlı bir binada, üst katlarda olabilir ya da yüksek katlı bina ama burası yüksek kat. Veya işte böyle bir burası bir iş yeri de olabilir. Yani böyle yüksek katlı bir bina var ve burada bir şey var ya, bir şey mi halledilmeye çalışılıyor ya da iş yerinizle ilgili bir durum da olabilir. Veya işte hanenizde oluşacak olan bir durum da olabilir. Ee, Ama burası sanki bana daha çok böyle bir kurum, bir iş yeri gibi geldi, bilmiyorum. Burada bir haber alıp böyle bir yere gidebilirsiniz. Belki oturduğunuz yer öyledir. Yani yüksek, yüksek katlı bir bina ya da siz bir binanın üst katlarında mı oturuyorsunuz bilmiyorum. Böyle burası ile ilgili bir haber var. Eğer böyle bir şey varsa sevgili yaylar. Güzel yani birazcık güzel şey haberler, hani müjdeli güzel haberler, sevineceğiniz başarı, işte zafer elde edeceksiniz. Bir kısmı da yani söyleyemedim. Öyle haberler de var. Biraz içinizi sıkacak haberler de var belki ya da işte çözülmesi gereken konular varmış gibi geliyor. Ama işte hayat gibi bir iyi bir kötü bir fal. Ama siz yine de böyle o enerjinizi kaybetmeyin bence. Gerçekten enerjinizi kaybetmeyin. Çünkü sizin enerjiniz kaybolduğu anda birilerinin hoşuna gidebilir bu. Gerçekten böyle insanlar olabilir. O yüzden siz enerjinizi kaybetmeyin lütfen. Sonrasında zaten bir takım şeyler atlatılacak hayatınızda. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.